Bir önceki videomuzda Mapping Profiles adında bir sınıf tanımlamıştık. Bu sınıfı AutoMapper'ın Profile sınıfından miras aldırmıştık. Şimdi bu AutoMapper için konfigürasyon tanımlarını yapacağız. Böylece bizim konfigürasyonumuzu AutoMapper'a yüklemiş olacağız. Şimdi ben yazacağım metodu biraz tersten yazacağım. Konu ancak öyle anlaşılıyor çünkü biraz karmaşık. Public Mapper tipinde adı MatchMap olan bir metot tanımlıyorum. Bu metodum Mapper sınıfından bir örnek alıyor. Bakın, Mapper sınıfı içerisine konfigürasyon istiyor. Ben de bu konfigürasyonu sunacak bir metot yazacağım. Bunun da adına mapConfig diyeceğim. Parantez açıp kapatayım. Metodu daha yazmadım ama işte bazen böyle Visual Studio'nun yardım etmesi bizi zora sokabiliyor. MapConfig olacak metodumun adı. Kontrolle beraber noktaya basayım, metodum oluşsun. Şimdi bu metodu sonra yazacaktım, önce yazdım. Onun için satırın yerini değiştiriyorum. Şurada benden konfigürasyon istiyor. Benim konfigürasyonum nerede? Mapping Profile sınıfında, yani Mapping Profile sınıfının constructor'ında, yani burada. O zaman Mapping Profiles tipinde adı Mapping Profiles olan bir değişken tanımladım ve Mapping Profiles'tan bir örnek aldım. Şuna gerek yok. Daha sonra Mapper Configuration tipinde bir değişken tanımlıyorum. Bunun adı da Configuration olsun. Eşittir. Bundan örnek alacağım. Bakın, parantez açtığımda benden Mapper Configuration Expression istiyor. Lambda Expression gibi yani. Diyorum ki x öyle ki x nokta benim profilimi ekleyeceğim ya. Yani add profile. Kendi profilimi ekleyeceğim. Benim profilim nerede? Şurada. Bu nerede? Burada. Peki bu nerede? Şu. O nerede? Bu. Yani şuradaki create map'lerin hepsini şu configuration örneğinin içine alacağım. Bu durumda oraya şu mapping profiles'ın örneğini sunabilirim. Geriye şu configuration dönecek. Bakın şimdi mapper'ın içine IConfigurationProvider tipinde değerimi atamış oldum.
Böylece ben Mapper üzerinden bir örnek aldığımda matchMap metodunu o örneğe ekleyerek konfigürasyonumu yüklemiş olacağım. Şimdi forma geçiyorum. UI WinForms FRM Product'a geçtim. F7'ye bastım. Şuradaki data source'u artık mapleyerek doldurmak istiyorum. Var DTO prod. Burada mapper'ı kullanacağım. Fakat şu anda kullanamam. AutoMapper'ı Constructor'da bir içeri yükleyelim, değil mi? Burası beklesin. Açıklama haline getireyim. Private readonly iMapper tipinde mapper adlı bir değişkenim olacak. Burada paketin kurulumunu istiyor. İsterseniz buradan basıp direkt kurun. Ya da NuGet Package Manager, Package Manager Console üzerinden de kurabilirsiniz. UI WinForms seçili. Kurulumu başlattım. Kurulum bitti. Using otomatik olarak yukarıya eklenebildi. Çünkü bu projenin içerisinde de artık AutoMapper mevcut. iMapper tipinde mapper değişkenini tanımladım. Şimdi bu mapper değişkeni için dışarıdan parametre talep edeceğim. Şurada en sona yazayım. Bana iMapper tipinde, şuraya virgül eklemeyince sıkıntı olur. Bana iMapper tipinde parametreden gelecek bir mapper gönder. Şu constructor için bana bunu göndermeniz gerekecek. Parametreden gelen mapper eşittir değişkenim olan mapper, yani bu sınıfta kullanacağım değişken mapper. Parametreden gelen mapper'ı buna atadım. Artık mapper'da parametreden gelecek olan mapper var. Şimdi şurada DTO prod tanımlamıştım ya. Artık mapper nokta map, neyi mapleyeceğimi yazıyorum buraya. Bir liste. Ne listesi? DTO product listesi. Kullanıcıya DTO product göstereceğim. Product listesini biz nereden alıyorduk? Şundan. Şuraya aynen böyle buraya doldurayım. Noktalı virgülümü ekledim. Kontrolle beraber noktaya bastım. Şu DTO product için core katmanına ihtiyacım var. Bu durumda bağımlılıklarda sağ tıkladım. Add Project Reference. Core katmanını referans olarak aldım. Artık DTO Product'ı kontrol nokta ile beraber using satırına otomatik olarak ekleyebilmekteyim. Artık DTO Prod içerisinde Product Include Data'dan gelen liste list DTO Product'a çevrilip maplenmiş durumda. O zaman bu DTO Products'ın data source'unu doğrudan DTO Prod olarak sunabilirim. Çalıştıralım.
Tabii ki formda mapper istedik. Yani şurada. Constructor'a bir şey ekledik şunu. Ama sunmadık. O da sıkıntı tabii. Bu durumda program CS'te zaten orada patladı. O iMapper'ı sunmamız lazım. Şuraya bir virgül ekledim, devam ediyorum. Benden iMapper tipinde bir değişken istiyordu. Daha doğrusu şöyle de görebilirsiniz. Kontrolle beraber boşluğa bastım. Bakın şurada. AutoMapper iMapper tipinde pMapper istiyor. Benim iMapper tipinde bir değişkenim vardı arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? Şurada Mapping Profiles'ın içinde. MatchMap. Mapper. İsterseniz bunu iMapper yapayım şöyle. Daha kolay olsun. Bakın benim iMapper tipinde değer döndüren MatchMap metodum var. Madem iMapper tipinde değer döndürüyor, FRM Product da burada benden iMapper tipinde bir değişken talep ediyorsa ben de onun, yani UI WinForms'un program CS'inde onu sunarım. Nasıl? New ile örnek alırım. Benim Mapping Profiles'ımı. Mapping Profiles tipinde Mapping Profiles'ın bir örneğini alırım, değil mi? Core Helper'ı eklesin. Çünkü bu Mapping Profiles nerede? Core katmanının helper'ının altında. UI WinForms'ta projelerden Core projesini kullanabilme hakkına sahip olduğu için buraya using Core Helper otomatik yazıldı. Ama Mapping Profiles yeterli değil. Neden? Çünkü ben Mapping Profiles tipinde bir şey döndürmeyeceğim ki. Bunu AutoMapper tanımaz. Ben bu Mapping Profiles'tan örnek aldıktan sonra MatchMap metodum var ya, onu çağıracağım. MatchMap metodum burada iMapper tipinde değer döndürüyor. Burası biraz karışık gelmiş olabilir. Bir daha anlatırım. Bakın şu anda DTO gösteriliyor aslında. Core Helper'daki Mapping Profile'ı bir inceleyelim. Bakın şu MatchMap metodu var ya, iMapper tipinde değer döndürüyor. İşte benim Mapping Profiles'ıma ek olarak noktadan sonra ben bu MatchMap metodunu çağırdığımda şurada program CS'te iMapper tipinde değer döndürebildim. Arkadaşlar şimdi her zaman alışık olduğunuzdan daha farklı bir yazım şekli kullandım. Yani şöyle yapmadım. Var mapping eşittir new mapping profiles. Sonra bu metot ne döndürüyor? iMapper. Var map diyeyim değişkenin adına. Yukarıdaki mapping var ya şu. Nokta matchmap. Bakın şuradaki map artık iMapper tipinde. Şu map'i buraya yazmadım yani. Şöyle.
Bu da olur. Yani ben bunu özetlemiş oldum. Nasıl özetledim? Şöyle bakın. Şunu aldım. Şuraya. Nokta ekledim. Zaten ben bunun örneğini aldım ya. Aldığım örnek üzerinden MeshMap'e zaten ulaşabilirim. Şöyle. Zaten bu MeshMap'te iMapper döndürdüğü için ha gelmişim buraya şu map'i atamışım. Ha gelmişim bu şekilde yazmışım. Hiçbir farkı yok. Konuyu biraz daha detaylandıracağım. Core katmanda Mapping Profiles'a geldim. Bu kadar detay yeter diyorsanız siz bu şekilde devam edebilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Fakat biraz daha ileri seviye bir yazım şeklini kullanmak istiyorum. Şimdi burada Mapping Profile'ın örneğini almışım. Sonra içine gelmişim Mapping Profile'ı sunmuşum. Configuration döndürüp onu da bunun içine almışım, değil mi? Hepsini bir arada yazabiliriz zaten. Hepsini bir arada yazalım. Deminki gibi. Deminki gibi ne demek? Şu. Şurada Program CS'de New Mapping Profiles'tan sonra Mesh Map'i kullandım ya. Geriye iMapper döndürdü. Şuradaki map'i buraya yazacağıma yaptım bunu. Yani new ile örnek aldıktan sonra kullanmaya devam ettim. Mapping Profiles'a geri döndüm. Oradaki Mesh Map de şuradaki metodu kapattığım için patladı. Hiçbir şey değiştirmiyorum. Burası aynı şöyle. Yazmaya başlıyorum. Şimdi bana ilk lazım olan ne? Mapping Profile. Ama Mapping Profile'ı örnek alırsam Mapper Configuration içine veremem bunu. O zaman bu düşünce tarzı biraz farklı. Bana en son ne lazım ona bakacağız. En son bu lazım. New Mapper. Açtım parantez. IConfiguration Provider. Benim IConfiguration Provider döndüren bir örneğim var mı burada? Şu var. Mapper Configuration. Bu durumda ben bu Mapper Configuration'ın örneğini alabilirim. New Mapper Configuration. Şimdi bunun örneğini alacağım. Parantezi açtım. Bu benden ne istiyor? Mapper Configuration Expression. Şunun aynısı bunu istiyor. X öyle ki x nokta add profile. Benden profil tipinde profil istiyor. Bu durumda ben buraya şunu sunabilirim. New Mapping Profiles. Şimdi parantezleri kapatacağım. Şu parantez bunun. Dışarıda bir parantez var, en dışarıda. Şöyle. Bakın ben parantezleri kapattıkça renkler yanıyor. Add Profile'ın parantezi kapandı. Bir parantez daha. Bakın şöyle takip edebilirsiniz. En dıştan içe bakalım. Bakın bu şunun parantezi zaten burada yanıyor, rengi mavi.
Bu şunun parantezi. Bakın burada. Yani ne yaptık? New Mapper. New Mapper Configuration. Bunun için profil lazım oldu. Bizim profillerimizden biri. Benim de Mapping Profiles adında bir sınıfım vardı. Onu sundum. Böylece şuradaki kodları bu şekilde kısaltabildik. Böylece kodları bu şekilde kısaltabildik. Şöyle şunları yukarı çekeyim, belki böyle daha rahat anlarsınız. İç içe new'ler aldık. Bu sefer en içten dışa doğru baktığımızda şu Mapping Profiles'ı burada tanımladım. Bakın, Mapping Profiles'ın new'i. Bakın, New Mapping Profiles. Bir dışa çıktık. Şu Mapper Configuration. Bakın, Mapper Configuration. Configuration'ın içerisinde bu Mapping Profiles. Mapper Configuration'ın içinde Mapping Profiles. Bir dışarıya çıktık. Bu Mapper'da bunların içinde oluşan değeri döndürüyor. Mapper Map Config. Map Config ne? Return Configuration. Aslında bu. Yani bir defa da yazmış olduk. Belki konuyu şöyle daha rahat anlarsınız. Bir de ben bu şekilde yapayım. Her new'i alt satırda örneklendireceğim. Şu parantezleri de en sona atayım. Şimdi tekrar program CS'e döndüğümde burası için hiçbir şey değişti mi? Hayır. Mapping Profiles Match Map ile ben yine iMapper tipinde değerimi döndürebildim. Hatta buraya yine map yazmam da bir şey değiştirmez. Şöyle. Bakın, bu map de zaten iMapper. Yani arkadaşlar, böyle değişkenler aracılığıyla değil de doğrudan new'leyerek daha çabuk yazdığımı düşünüyorum. İsterseniz siz böyle değişkenleri ayrı ayrı tanımlayıp bunun içine sunabilirsiniz. Bu bir seçenek. F7'ye bastım. Şurayı tekrar hatırlayacak olursak FRM Product'ın constructor'ında ben iMapper istedim ya. Sonra siz bu FRM Product'ın constructor'ında program CS'de bana iMapper'ı gönderdiniz. Ben de iMapper'ı PMapper olarak aldım. Şu constructor içindeki iMapper tipindeki değişkene sundum. Bu sefer mapper nokta yazarak kullanabilecek duruma geldim. Burada mapper nokta map şöyle bir değişkene atadım bu değeri DTO prod diye. İsterseniz doğrudan bu değeri şuraya yazabilirsiniz. Hani hiç değişken kullanmadan bu şekilde de yapmanız mümkün. Şimdi bu mapper'ın mapleme sistemini diğerlerine de uygulayacağız. Onu da bir sonraki dersime bırakıyorum.